Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar altmış second'da mücadele modu oynayacağız. Daha fazla altmış second istiyorsanız kanalıma abone olup video arama like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Evet, hayatta kalma modunun e, mücadelesini yapacağız. E, ama hangisini yapacağız onu bilmiyorum. Bu arada Atanamayanlar kanalımız var. Ona da abone olmak isterseniz i butona bırakacağım. Önceki mücadele e, videomuz vardı. Onda da şey oynamıştık. Bir kadın ve onun köpeğini oynamıştık. Şimdi başka bir şey oynayacağız. Mesela ne olabilir? En güçlü olan hayatta kalması. Sığınakta tek başına. Son geri sayım. İzcinin onuru falan filan diyor. Ee, İzcinin onurunu oynayalım. Ne diyor? Ee, patlamadan izcinin kitabımızı ve ayrıca ilk yardım çantamızı kaybettik. Haritada, harita bile olsa... Dur, en baştan. Patlamada izci kitabımızı ve ayrıca ilk yardım çantamızı kaybettik. Haritada, harita bile ol-, nasıl olduysa parçalandı. Bu eşyaları şu anda kolay kolay bulamayacağız. O yüzden onlar olmadan yaşamayı öğrenmemiz lazım. TİMMY artık sahip olduğu bilgilerle daha önemli hale geldi. Bu zor zamanlarını aşıp daha iyi bir geleceğe ulaşmamızda bize yol gösterecektir. Onunla ilgilenmeli ve onu korumalıyız. Çünkü dünya izcilerin mirasıdır diye bir şey demiş. Kurtarma timi gelene kadar TİMMY hayatta kalmalı. Ee, ordunun yardımlarıyla kurtul ve diğer nükleer çöl insanlarıyla birlik ol demiş. Ee, ve izci kitabı ve ilk yardım çantası devre dışı bırakılmış. Tamam. Yani maceramız bu. TİMMY ölmeyecek ve şey gelene kadar yaşamaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar hava çok sıcak, ondan böyle ara sıra su içebilirim. Kusura bakmayın eğer sesi gelirse. Ee, önceki altmış second videomuzda i butona bırakırım veya bu videonun sonunda kartlarda çıkar. Ee, Atanamayanlar kanalında da bolca altmış second videomuz var. Ee, hatta The Walking Dead serimiz bile var. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet, bütün bir aileyiz. Kesinlikle daha kötü olabilirdi. En azından hepimiz buradayız ama bir radyasyon zehirlenmesi yaşarsak veya yaralanırsak ne olur? Tıbbi malzememiz olmadan ne yapacağız demiş. Tamam. Kurtarma timi gelene kadar TİMMY hayatta kalmalı. Ordunun yardımıyla kurtul veya diğer nükleer çöl insanlarıyla birlik ol demiş. Görevlerimiz bunlar. Birisi kapağı çok güzel bir şekilde yumrukluyor. Açmaya korkuyoruz ama iyi bir haberler gelmiş olursa tamam. Yok, açmayalım. İlk günden herhalde oyun bizi kurtarmaz. Bir süre sonra kapıyı yumruklayan kişi vazgeçti ve gitti. Gelenin kim olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Acaba günün birinde öğrenebilecek miyiz demiş. Şöyle bir ikinci gündeyiz. Ted bir yolculuğa çıkmak için iyi durumda falan filan.
Ve evet, mutant çekirgeler geldi. Çekirgeydi değil mi? Hayır, hamam böceğiymiş. Olamaz, bu şey kocaman, işte bir tane daha, her yerde hamam böcekleri var, mahvolduk, şimdiden kendimizi kirlenmiş hissediyoruz diyor. Dışarıya sen git, Ted gitsin yani. Tamam. Ee, birisinin hastalanmaması lazım bu arada. Hastalık olursa ilk yardım kitimiz zaten yok. Olamayacaktı çünkü oyunun modu zaten bu. Oyunun amacı bu. Ee, üçü de su kaybı yaşıyor. Su verelim. Yok, doktora bir şey vermeyeceğiz. Doktor kapıyı çalıyor. Evet, onların gerçek doktor olduklarını düşünmedik diyor. Doğru demiş. Tamam, geç bunu. Evet, mutant çekirgeler değişik değişik sesler çıkartıyor. Kumar korkunç bir alışkanlık. Doğrudur. Bu hamam böceklerin şakası yok. Bölgelerine acayip sahip çıkıyorlar ve her geçen gün tamam. Evet, bir şeyler yapmalıyız dedi. Zafer bizim hamam böceklerine bozguna uğrattık diye. Tamam. Susamış aç, susamış aç. Geçelim de Ted hala gelmedi ha. Derken geldi. Oo, iyi iyi, bayağı şey getirmiş. Tamam, geri getirdi. iki üç tane konserve, iki tane de su gelmiş. Güzel. Su kaybı yaşıyor. Dışarıya birisini daha göndermemiz gerekiyor ki ordudan bir ses alalım. Bir şeyler eksik, bir bakalım. Havalandırma sesi tamam, borularına gelen tuhaf sesler. Evet, Dolores'le bir konuşalım. Ya radyomuz olmadığı sürece bu arada devletten bir şey gelemez. Ee, sen de maskeyle git. Ee, su kaybı yaşıyor dedik. Tamam.
Cehalet mutluluk derler. Dünyada neler olup bittiğini bilmeden geçen bir gün daha diyor. Açmış. Bu da aç. Bu da aç, yorgun. Tamam. Mary Jane bugün tek kelime bile konuşmadı. Bu çok tuhaf. Bir onun derdini ne olduğunu öğrense iyi olabilir demiş. Tamam dedik. Derdini bir dinleyelim. Sorunları çözmek için sıcak bir şeyler içip açık bir şekilde iletişim kurmak gibisi yoktur. Sıcak içeceğimiz yok ama sadece konuşmak bile işe yarıyor gibi demiş. Tamam, sen açlıktan ölmek üzeresin. Hayatta küçük şeylerden mutlu olmak her koşulda önemlidir. O yüzden Mary Jane sığınakta birkaç tohum bulunca çok heyecanlandı. Şansı yaver giderse ve tabi yeterince su ve toprakla kendi yiyeceğini yetiştirebileceğini düşünüyor. Bunlar sebze tohumu mu bilmiyoruz. Ama eğer öyleyse ona ekmeği dene, denemeye değer. Kendi bahçemizi kurmak için bir şişe su kullansak mı demiş. Kullanalım çünkü bahçe önemli oluyor arkadaşlar. Evet, bir tane suyu kullandık. Ee, açlıktan ölmek üzere. Su kaybı yaşıyor. Tamam, sen de su kaybı yaşıyorsun. Abi artık şu şeyi bulmamız lazım, radyoyu. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak bölgemizde yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemektir. Aksi takdirde dışarıdan dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. İlk seçenek daha kulağa mantıklı geliyor demiş. Ee, dur, sen su kaybı yaşıyorsun. Açsın, açsın. Evet, Mary Jane'i gönderdik. Telefonu tamam, zaten bunu biliyoruz. Mary Jane kardeşinin saçını çekip ona küçük kalk... Ne? Tamam, Timmy ise kızgınlıkla ablasının bacaklarını tekmeleyip ona mutant sümük diyor. Abi saç çekiyorsa Timmy haklıdır. Evet, bu arada şey yavaş yavaş büyüyor.
Tamam, bir tane <clears throat> şeyimiz oldu. Çorba. Son birkaç saatte sığınakta nefes almak giderek zorlaşmış. Acaba bir şey mi sıkıştı diye araştıralım. Evet, sonunda döndü Dolores. Tamam, Dolores dört tane yemek getirmiş. Bir tane su, bir tane kart. Bir tane de bavul bulmuş. Hayır. TİMMY yaralı. Evet, TİMMY yaralandı arkadaşlar. TİMMY hiçbir şekilde kurtaramayız ve görevde de Timmy'nin ölmemesi gerekiyordu. Gerçekten çok güzel ya. Durum bu ne? Durum bu. Ne bir fotoğrafımız var, ne haber alabiliyoruz, ne de mutluluk veren düşüncelere dalabiliyoruz. Dünya çok zalim demiş. Tamam. Açlıktan ölüyor. Aç. Oha, o ne lan öyle? İnsan her gün kendisini yemeye çalışan etobur bir bitkinin yanında uyuyamıyor. İşte bizim günümüzde tam olarak böyle başladı. Mary Jane ektiğimiz bitkiye ve bahçelik hevesimize lanet olsun, tohumdan kana susamış bir şeytan çıkacağını kimin aklına gelirdi? Bundan kurtulmamız lazım demiş. Ondan şu an kurtulamayız. Aa, öldü mü lan? Lanet olası bitkiyle savaşmak için kullanabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Biz canlı canlı yemediği için şanslıyız. Ama yememizin bir kısmını çalmış. Ya sen ciddi misin ya? Abi radyomuz yok ki radyoyu sık sık açalım. Abi TİMMY ne derse o, TİMMY mutlu olacak burada. Evet, bir tane daha yemeğimiz gitti.
Ne diyor? TİMMY kaynak zulamızı tehlikeye atma pahasına bile olsa otomatik kar-, atomik karınca çiftliğini tutmak için izin aldı. Küçük mutant etrafa dağılıp çorba konservesi tamamen yiyip bitirdiler. Tamam. Yok abi, zenginden alıp fakire veremezsin. Çünkü biz zengin değiliz. Bu şüpheli çağrılara yanıt vermedik ve dışarıda gürültü azalana kadar kapıyı açmadık falan filan diyor. Su kaybı yaşıyor. Aha. Ver bakalım. Radyoyu alalım. Evet, yirmi dördüncü günde radyomuz oldu arkadaşlar. Tamam, Ted gitsin yardıma. Aha, son geldi. Niye son oldu? Ha, TİMMY öldü. Evet arkadaşlar. Eee, genç adamın yanında diğer felaketçilerden oluşan bir grup vardı ve hep silahlardı ama gerçekten dost canlısıydılar. Kızı bulduk, ona bir silah fırlattık ve çıkış tutan haydutları gelip çıkışta kardeşler yeniden bir araya geldiklerine sevindiler ama kafaları çok karışmıştı. Meğer haydutların lideri babalarıymış. Dünya artık ne kadar çılgın ve büyük, küçük bir yer. Neyse, çok teşekkür ettiler ve yakında tekrar görüşeceğiz demişler. TİMMY gitti, gitti. TİMMY gitti. Gitti, onsuz ne yapacağız biz? Başka kimse sıradan bir düğüm atmayı veya ateş yakmayı bilmiyor. Hepimiz öleceğiz demiş. Mary Jane iki tane su getirmiş. Başka da hiçbir şey bulamamış. Evet arkadaşlar, mücadelemiz maalesef ki başarısız oldu. Ee, yapacak bir şey yok çünkü TİMMY öldü. Diğer videolarda görüşmek üzere derken yirmi beş gün hayatta kalmışız. dört yirmi beş su, üç yirmi beş çorba tüketmişiz. üçte üç başarılı keşif, on dört tane et, e, eşya getirmişiz. iki hayır, üç tane de evet karar vermişiz. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve, ve yorum yazma, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.